Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber işkembe çorbası yapacağız. Şöyle işkembem var. Bir yarım kilodan fazla. Şöyle sıcak suyum var. Döküyorum göz kararı. Arkadaşlar, işkembemiz kaynamıştır düdüklüde. Şöyle içinden işkembelerimi şöyle tabağıma alıyorum. Şöyle kenara alıyorum bunu. Ocağımın altını yaktım arkadaşlar. Şöyle zeytinyağım var. Yarım çay bardağı kadar koydum. Şöyle 1,5 çay bardağı unum var. İlave ettim. Unumu kavuracağım. Kokusu çıkana kadar. Az yağ da ilave ediyorum. Unumu kavuruyorum. Biraz daha kavrulması gerekir.
Olmaya başladı. Rengi dönmeye başladı biraz biraz unumuzun. Ocağımın altını kısıyorum. İşkembemizin suyunu ekliyorum yavaş yavaş. Şöyle çırpıcımı alıyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Şöyle arkadaşlar, bir kaşık unum var. 2 yemek kaşığı yoğurdum var. 1 yemek kaşığı kadar da limon suyum var. Karıştırıyorum. Kaynamaya başlıyor yavaş yavaş.
Kaynamaya başladı. Altını kısıyorum. Şöyle tabağıma alıyorum biraz. Biraz daha alıyorum tabağıma. Kesilmemesi için. Terbiyesini yaptım. Şimdi de işkembelerimi koyuyorum. Biraz da bu şekilde işkembelerimle beraber kaynayacak. Kaynamaya başladı. Tuzumu atıyorum. Kapağını da kapatıyorum. Biraz daha kaynayacak. Çorbamız olmuştur. Şöyle kenara alıyorum. Şöyle biraz yağ döküyorum tavama. Yağın kızmasını bekliyorum. Şöyle kırmızı pul biberim var. Bir tatlı kaşığı kadar attım. Ocağımı kapatıyorum yoksa yağım yanar. Çorbamız hazır arkadaşlar. Şöyle sarımsaklı limon suyumuz var. Şöyle biraz atıyorum çorbama. Şöyle yağımız var. Çorbamız hazırdır. Arkadaşlar, işkembe çorbamız denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun.